Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilen geliyor kanalıma hoş Ben Ve nihayet yine şu aileye geldik, şu ana hanını yanına geldik. Ene, hiç siz canlı mısınız? Sağlıklarınız yakışman, yakışıdan aldınız mı? Havardan bulun. Kanım ben siz kolunuzdan uşa bir mi? Havardan bulun, anı belen tinizem Kanım. Oradan bulayım. Akşam kuh nelerini gördüm, bir nelerini gördüm. Kuh nelerini remont edip belirttim, kuh neleri hey, ilacı bulacağım. Kuh neleri ilacı bulacağım. İberleri şimdi taza, bir an terafi mı yok banyo mu, duş mu? Kuh, ne? клоовa kladовкa yiqiladi dedimlar shua shu yerni rib ad bu yeriiz кухня ha bu yer кухня yaxshi yuring qani habardom bo'lib yuring o'ting ashandan o'ting habardon E, yani, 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 Gel dedi yine kısım çıkana ayakım bırlık gitti de. Ee, Zeliş. Hmm, hiç siz ne miyiz? Saat bana yakışmıyor. Yakışmıyor mısınız? Yine akşam videoda bir <laughs> al kizi al gitti mahır geldi gördüm yine halkımız hem yaradan beremendet tuttu Yardan beremizde yaradan Yardan e, ahır ne çaba arda yok hay dur evet size bo tutmuyor size net miyim? Ventilatör yardan beremizde ne tuttular. Kanı indi yüzücüden sorasak ne o ayakınızı hiç hey artırt mı? Hmm, ayak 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 artırt da gençiz dostlar. Mentil event yine kıstanı bir yürüp çıktı zor şeyden yürüp çıkıp. Niyerdən də baxsam Şavatdan əziz dostlar, bu anaxan Şavatlı. Niyerdən də baxsam bir-iki kommentariya ham yazgıllar. Ana, niyə də gəldiyini aytmamsan Şavatdan deyə. 60 yaşdadınızmı? 60 yaşa çıxdım dedinizmi? Əvəz. <laughs> evet. Əvəz. Əziz dostlarım, şündün, ayla. İngə, üylərim. İndi remote halatında indi anaxanı doğrusu birinci üzürdə hazır. Şu ayağı, ayağını birinci üzürdə davlatı balsaq, xudo xalasə kiyin oyogingiz azar berib turibdi bilib turibman z o'tirishingiz ham qiyin бір davolaqqiziniza nima bo'lgan bir aniqroq aqhan bir aytib o'tib ketdikda nogironadanventilyatorni o'chirib qo'yyman uch sakson do narq o'chirib qo'yaymayuqhdan Hmm. Ha şimdi ne kim jet kendisi? Tuğmana giren, giren bu giren bu ana. Tuğmana giren bu ana. Tuğmana giren bu ana. bu işlemi kaldı, hmm. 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 Ə, axşam ıı, nədir mən özüməm telegramdanam doğrusu yazdılar ayna e, məsələn indi hazır aytdı bu tiketin yazqı adamların telegrama whatsappdanam yazdılar yardan bərəmiz ana xana yardan bər el yar izinin ilacı var içə dalni dalni də, şitoj apar da bir yardan bər deyə aytdılar rəhmat keç deyən hamməyə yazdırğan adamlar üçün Yine ene uziz oturup şöyle dua etip otursanız bu oldu. Musafir de yurttaşlarımızı Hı, dua etip Allah. bir deyilene dua etip otursanız bu oldu. Xuda xalası yaxşı adamla bak yok hemen. Sağ yürsünler niye davasam? Sağ yürsünler niye Sağ yürsünler bu oldu. Tapkan tapkanlar, toylarla buyursun. İlahim, ilahim. gelsin. E, bu Taşkent'e baramanda tutursuz. indi Taşkent'e indi pul bosa barasızdan. Pul eğer yığınıla doğum bosa. Şu da ayak hızda ola ola çıxdım, indi yatkanla ki yanıma adam gerek. Hmm. Mən ilacı bari içe, eğer de siz bir de hmm. hiç kimiz yok bulduğumuz, mən özümün barıb siz yanınızda şurda məsələn taksi buldum, taksida barıb, əkkəlib, yardan bərib, ətə mən xuda xalasə. Ya indi də kızım gerek. Kızınız var mı? Ha, bu oldu, eğer ünlü adamla oldun mu sana o zaman yaşıyor. Kayna, kayna da Saşkent yaşıyor. Ben mesela Saşkent yaşıyor. Ha, buldu buldu. bu oldu, bu oldu. Kızım amşamda işliydi, geyiyorum, ben Şimdi birden tane kızınız kalan ne geldi? Bir kızım kaldı. Balamdan havaratları sarı yok. İnan, Balanız nereye gitken? Kazak'a. Kazak'a gitken. 18 yıl tüyüldü gelip hoşlaşıp gitken. Gel. Hmm, <laughs> yok, etmedi, ya, <gülüyor> <gülüyor> Ay, hmm, hmm. Telefonu yeter mi? Gerçekten durasın mı? Telefonu yeter mi? Ya, Yaşşı yürüyen bu salap oldu. Bu salap ya senin sevildi yok. Elken sevildi yok. Ey kızım lan. Hmm. Babadan şu çeldi ne bu ki mirs. Hmm, Ezel yok. Hmm. Ene videolarını görer belki mi şu videolan çıkturgan bolsa. Coraları görttür adamı, komşuları görttür adamı. Şu balan Dani Don insanla bulduğum bolsa yeter koyunla. Telefonu sana zaman yok telefonu çıkmıyor da aslında ne gibi ikramlar çıkmıyor da ne kadar. Hmm, internete çıkmıyor. Hmm. İnternete çıkmıyor.

Ha. akımcım ya, ya işe tur şimdi siz yaşınızda adamdan adamlar nerede işliyordu Kim, Ne no, oluyor bu işler peki? Siz nerede işliyordunuz? Üyde oturup bir şey. Evin işine metonun manguşuna komşular ma rahmetli et şıptır orta iyi akşem. kızını yerdedip gelip su Yaxşı, yaxşı. Sonra bir də çunda məktəblərə də sığ var. Produkta, bu tuttu var, mı? Yiyib hmm. içiniz, var da da. Yaxşı. Ayakınızı dolat üçün, indi kaçan planet tursuz ki, Taşkent'e? Taşkent'e, <laughs> indi şu axırında. Doktorlar bilən gəpləşkən məsələ? <laughs> hmm. Kızınız gəpləşkəndi? sen şe gitkene çegendim pul momandan hmm. Bizim ensup maşımça pulda gitti xərcat hmm. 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 um, ki hmm. bu. Hı. Supum amma hələ tamamlanmadı. Zupuzan bardaq. Hı. Şəhrlə hələ zupam. Hı. Oqbu midəki. Hı. Amma nəsləy bu of pedəsinə dikisə. Upsu avadan onu. O, şimdi, Doar aici. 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 Doar Mă zic, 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 mă Hey, und jetzt konstant Netzpoltermann, aber. Ülkə məkanına məqrutraman başqa elə sözü yox. Həzəl yox. Xudahafizə yenə bir anda tərəfləri zəmini, kukhnyə pulnyələri zəmin, xudahafizə. Ayağınızda olatıbalıq birinci ölçürdə kukhnyələrinizə imkanı olsa. Nə təmiz. Güvən bir anda taxla vəzginə bolsa nəm. Ha sizə birinci siz yox, gözüm axşam mən deyib ötürdünüzsüz, birinci sizə şu ayağınızda olatsa xudahafizə. Ariana, aslında İstanbul'a verdi. Ya da. ne day gördük bu nasıl uzatıp dedim? Hmm, evet, evet. Hı, oğan, oğan. Gördüm, Hı, ne demek sizi? Eğer de kartalar, kartanın neleri var mı kartan bu adam bu koysak sizi bir ikiz on pulta şeyi olan adamla bu adam mı kartan? Asiye'nin huma? Huma kartanız varın, huma kartası bu bari yani biz dostlar şöyle çıkar koyman, bu da halasın şu video'nun tine koyman, yorumu yemez koyma, işte şoto. Yine kumadan benim için Rusya'da yürüyen musafir dağlarım taşak bilse gerek yok mu? Taşıydı mı? Taşak bu taşak bile don bulu don 100 rubul buladım, 50 rubul buladım. Şimdi uyanın özleriz bile size. Köngülden çıkkın çay. Köngülden çıkkın çay. Avan. Avan. Bize palanç olsun pul gerek bize öyle palanç olsun pul taşanla da bize talep etmemiz aziz dostlar. İlacı, İlacı barın çay ana. Köngülden çıkkın. Köngülden çıkkın. Köngülden çıkkın. Avan. Yardım etsin. Avan. Ya Belki produktasına yine 70 galiba bu produktasına prodüktasına yeteri taksi bulunana barikatlarına yeter belki anlaşıldı mı bu bosa Allah kahvese çıkar koyamaz. Zibirbank bank da çıkarık, Zibir eğer de Zirve bank soruydu mu bosa görmedim Zirve eğer danıştlarız bu adam bosa ne kızım badiyiz. belki şunu Zirve bank ne ne man o'zimda bordam to'g'risi i man hozir videodan ham aytib o'tiyn o'zimda br o'zimkini chiqaradigan bo'lsam ertan hay san paloncha so'm olding tugancha so'm olding deb aytishlari ham mumkin agarda o'zimkini qo'ganda man gundayni gunday deb oтчет ham baririb bilaman ko'satib ham barib bilamanendi bular o'zlari yozsinlar yana masalan hu huma kartasi bor ekan shuni o'ziga tashiymiz desangizlar yana o'zini tashasizlar agar yo'q yo'q ear san o'zingni qo'y deb aytadigan bo'lsangizlar пожалуйста o'zimni kartamni qo'yaman bugun sizni только sizni kartangizga hozir ketaman sizni kartangizni qo'yaman shu videoni o'zida xudo xohlasa ko'rasizlar qai bo'lar ekan shundin gaplarini iloji bo'lsa kundaina kelib sizni xabaringizni olib video aytib shib ko'rsatib tuaman xalqqa qani ko'rmagan odamlar masan bu u oqshom ko'rgan odam bugun ko'rmagan bo'lishi mumkin odamlar uchun qiziq bo'lishi mumkin qani kimdir ko'nglida duyik qo'ygani bo'lishi mumkin yordam beraman shuningda bir qiynalgan oilaga qiynalgan bir odamlarga deb xudo xohlasa hmm. Ne balak koymuş süre? yöre? Ne olur mas saz? Mas yüküme. Balayız sen? Ne yapayım hmm. balak koyma. Hmm. Bulmaz da yürüyüm benim. Evet. Az önce sürekli sürekli değil bir atıktan. Hmm. hmm. Onu <laughs> az epey reçet ne olur? Bir neyse bir epey reçet ettiysen. Şarık koyalım. Hmm. İnci kinsiz yürüp yürüp yür bilersin ki? Ha, yürüp. çabır 3-4 aydan yürüseyiz gerek.

sinirle mağdurlar ko. No, no, no. hmm, hmm, Aşılıp düz iyi vergen de yok at vergen düz. Hmm, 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 hmm. Zeynep sular şu. Alın alın. aslında öz izem şu, evet. evet. şu evvelle bilip durup dağılatmak imkan evet, yeten bu mağan. İmkan evet. şu, şu kızımı dağılatayım. Kızımı evet, dağılatayım. Özüme evet. da hiç etibar vermedim evet, evet. Şu gel şu kızım yürük kese yaşasa yaşasam da. Hmm. joylari jannatdan bo'lsin yaxshi bo'ladi xudo xohlasa endi xudo xohlasa o'zigizga qarab oyog'ingizni davolattirib nsbir chaqqan bo'lib yugurib b ketasiz xudo xohlasaana shunday gaplar aziz do'stlar iloji boricha qo'ldan kelgancha yordam berib tursak xudo xohlasa shu onaxonni oyoqqa tiklab oyog'ini davolattirib uylariga kelib xudo xohlasa shu uylarini bir ikki ozgina bo'lsa ham ko'nglidan chiqarib bir ozgina bo'lsa ham pul pul tashlab tursangizlar uylarini remont etishi u bu narsasini продуктыsini olib berishi ozgina bo'lsa ham pul o'nattirib yordam berib tursak bu ham bir katta gap aziz do'stlar katta gap yordam beramiz deb turibd siz qisimang yig'lamang iloji borincha shu o'tirgan yeringizda ham turgan yeringizda ham duo aytib o'tirsangiz bo'ldi musofirda yurganlarni Bence, bərcə şu en musulman insan. Allah'ın yurtu bu sənim sağlıyorsun. Allah'ın yurtu Ben sənim sağlıyorsun. Allah'ın yurtu bu bu İlahi maytikanınız gəlsin. Bu masa ey rahmet getti. E, bu masa ben siz karton numarınızı hazır yazıp alamam. Aziz dostlarım şu videonun tiyinde şu ana kanlı karton numarını çıkar koyamam. Bu e, Rusya'da musa, ne tok Rusya'da musafurda yürüyen insanlarımız bir malat pul taşısa bulardıken bundan. bemalol pul tashlab agarda yo'q yo'q elyor o'zing отдельный bir sberbank karta topab bunga pul tashaolmay turibmiz deydigan bo'lsangizlar yana ham o'ylanib ko'ramiz bugun bugungi videoda faqat sizni kartangizni chiqarib qo'yaman xudo xohlasa sizni kartangizni chiqarib qo'yaman shunday gaplar aziz do'stlar sizlar ham duo eytib turinglar musofirda yurgan inshlo insonlar xudo xohlasa shu bir ikki so'm pulni yig'nab shu anaana shu pulni yig'nab bersak davolattirib kelsak xudo xohlasa yaxshi bo'ladi video olib bolaverin keyin ataman xudo xohlasa musofirda yurgan yurtdoshlarimiz bir бір duo qytib qo'ying shu bilan xudo xohlasa videomizni yakunlaymiz aziz do'stlarl iloimbusin ilohim bo'l iloyim aytganingiz kelsin sog' bo'ling siz ham salomat bo'ling yaxshi aziz do'stlar musofirda yurganlar sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar ko'rishguncha xudo xohlasa de kelib xabaringizni olib video etib, Niyedir, sağ sog' yn siz ham sağ bo'ling ilohim aytganingiz gelsin. siz ham qisimayg o'tiravering xudo xohlasa duo aytib hammasi yaxshi bo'ladi xudo xohlasa yaxshi aziz do'stlar sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar ko'rishguncha